Ben de bu ülkede doğdum pembe nüfus cüzdanıyla. İlk oyuncağım mavi gözlü bir bebekti. Erkek istemiş babam, kısmet olmamış fakat aklım ermedi. Erkek olmak ne demekti? İlk dayağımı on beşimde yedim. Aşık olduğumda ablalarım gülüp geçti. Annem izledi, babam bak kızım dedi. Rezil etme aileni, faziletli bir kız ol, öldürtme kendini. Taciz etti bir yabancı on altımın sonunda. Gün doğarken karanlıkta, okul yolunda. Olduğum yerde kaldım, bacaklarım titredi. Öyle korktum, öyle korktum ki kendimi kilitledim. Evlendirdiler bu yüzden amcamın zoruyla. on yediydim, anlamadım neden bitti oyunlar. Uyandım her sabah yabancı bir koyunda. Çocuk doğurdum henüz kendim çocukken. Sonra dayak yedim her akşam, yanımda kimse yoktu. Düşük yaptım tam üç kez, yanımda kimse yoktu. Cam kırıkları, kızgın yağ yanıkları, darmadağın sofralar, intihar niyetlerim. Hakarete uğradım, yanımda kimse yoktu. Benliğimi yitirdim, yanımda kimse yoktu. Yanımda kimse yoktu. Benliğimi yitirdim, yanımda kimse yoktu.
Hepinizi kadına şiddete hayır diyebilmek için cumartesi günü Doğa Parkı'nda bekliyoruz.
Kadına şiddete hayır!